Evet arkadaşlar, bu saatte kanalımızda ilk olan bir video yapacağız. Kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. Bugün benim doğum günümdü ve bana şöyle bir JBL kulaklık geldi hediye olarak. Bunu kutu açılımı yapacağız ve şu eski Preo kulaklığımızla karşılaştıracağız. Biz bu kulaklıktan arkadaşlar çok memnunduk normalde ama böyle görmüş olduğunuz gibi derileri soyuldu. Süngerleri falan eskidi böyle artık. Şuraları falan çıktı. Görmüş olduğunuz gibi böyle.
Ediz, ben bir şey söyleyeceğim. Bunun bu süngerleri var ya.
Evet.
Şuraları değişebiliyor aslında. Ben araştırdım. Şunlar çıkıyor. Şöyle çıkartalım hatta bir tanesini.
Ha. Aynen, onlar çıkıyor biliyorum.
Bunlar çıkıyor.
Bakın şu şekilde içi de böyle.
Böyle çıkıyor. Bunları ayrıca alıp buraya takabiliyoruz şunları.
Ama bunun şuraları falan da eskimiş.
Şunlar satılıyor. Aynen, buraları falan da eskimiş ama bunun sesi de gerçekten çok iyiydi.
Eskimiş. Çok iyiydi.
Biz bunu kaç senedir kullanıyoruz?
Evet, biz bunu bu aynen 6.
En az 6-7 senesi var.
senesi falan olmuştur.
Olmuştur. Hem şarjı çok iyi gidiyor bunun. Hem de sesi mükemmel.
Aynen.
Basları falan çok iyi. Ama biraz dışarı ses veriyordu. Bunun da herhalde bunun özelliği herhalde biraz dışarı ses vermiyormuş fazla.
Evet, dışarı bayağı ses veriyordu. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Şimdi bunu açacağız. Bu JBL markasının t460bt modeli. Şu şekilde gözüküyor. Benimki mavi renk. Her rengi var diye biliyorum. Şimdi Bluetooth'lu görmüş olduğunuz gibi bir kulaklık. Şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Tabi ters bu. Aynen şu şekilde olacak. Şunu şöyle koyalım. Burada böyle bir kutumuz var ve açtığımızda karşımızda kulaklık çıkıyor arkadaşlar.
O Ediz, rengi güzelmiş ha.
Aynen, rengi çok güzel. Şu şekilde kulaklığı çıkarttık.
Bak bunun ondan farkı.
Bu şekilde arkadaşlar, bu şu şekilde dönebiliyor. Bakın. Ve ayrıca bu böyle de olabiliyor.
Evet, bayağı farklıymış.
Bu kulak yeri olarak bayağı şeyli. Farklı ondan. Çok küçük gibi gözüküyor ama şuradan görmüş olduğunuz gibi böyle uzatabiliyorsunuz bayağı. Ben şu kadar falan uzattım mı bana yetiyor, görmüş olduğunuz gibi bakın. Kulağa oturması çok iyi. Kendi sesimi acayip duyuyorum. Evet.
Şöyle bir yakından gösterelim.
Yani babamın sesini bile çok az duyuyorum şu şekilde. Evet, bunu yer de kaplamıyor.
Güzel.
Şu şekilde bunu içe doğru katlıyorsunuz böyle. Buraya işte koyuyorsunuz.
Kutuda başka bir şey var mı?
Kutuda şurada minik bir kutumuz var. Bunu açtığımızda ise arkadaşlar şu şekilde burası açık. Kullanım kılavuzu ve içinden şarj aleti çıkıyor görmüş olduğunuz gibi. Bu normal Samsung Android'de kullanılan küçük uçlardan şarj kablosu ve görmüş olduğunuz gibi kullanım kılavuzları falan var burada.
Şarjı iyi gidiyor mu acaba? JBL herhalde gidiyordur.
Gider ya.
Kaliteli çünkü.
JBL aynen.
Aynen. Sesi nasıl acaba?
Şimdi bunun sesini de test edeceğiz. Şunu önce bir atalım.
Şimdi Ediz, diğer şeyde baslar falan çok güzeldi şu kulaklıkta. Boyutuna bakalım. Şöyle bir tut yanına.
Bak şimdi bunu açalım. Boyut farkı.
Ha, şu şeyini merak ediyorum, şurasını.
Ha şurası. Orada bir fark yok ya.
Şurası. Ediz şöyle bir fark var. Bak şu daha kalın.
Bu daha büyük.
Gördün mü?
Aynen, bu çok kalın. Bu incecik bak.
Yani bunun içindeki hoparlör biraz daha büyüktür herhalde.
Şimdi bakın bu biraz daha küçük gibi gözüküyor ama şuraları çektiğinizde böyle büyüyor yani.
Biraz daha iyi.
Bunda da öyle bir özellik vardı ama çok iyi değil, bakın şu şekilde.
Evet. Yalnız Ediz bu da çok kaliteli bir şeymiş ha.
Aynen. Bu
Yani o kadar sene kullandık hala hem şarj.
da doğum günümde hediye gelmişti bu arada.
Hem şarjı çok iyi gidiyor.
Ama çok eski işte artık. Yeni JBL kulaklığımız var.
Tamam, bu benim olur artık.
Ses kontrol falan yaparız. Aynen, o senin olur.
Bunu ben buna şu şeylerden alırım, süngerlerden kullanırım. Şimdi bunu bir telefona bağlayıp
Test edelim.
test edelim.
Aynen. Ya kutuda başka bir şey yok bu arada arkadaşlar. Normalde doğum günü hediyem olduğu için fiyatını bilmiyordum. Az önce araştırdım. 700 TL.
Yalnız bayağı pahalıymış.
Yani bayağı pahalı ama JBL marka olduğu için çok da hani fazla gelmiyor öbür şeylere göre.
Yani şimdi evet.
Şimdi telefon getirelim, test edelim bunları. Evet. Telefonu aldım. Şimdi kulaklığımızın nasıl açıldığını göstereyim. Şurada bir düğme var. Bunu şu şekilde basılı tutarak açıyorsunuz ve şurada bir görmüş olduğunuz gibi ışık yanıyor. Bu da sesi arttırıp kısabiliyorsunuz.
Bir dakika. Ortada bir düğme daha var sanki.
O ne bilmiyorum.
Şu ne? Herhalde müziği başlatıp durdurma olabilir.
Aynen.
Bir de bu yanıp sönüyor. Acaba şarjı mı az?
Şarjı az olabilir çünkü çok şarjlı gelmemiş olabilir. Bu görmüş olduğunuz Edo şu arkadaşlar. Bakalım bunu görecek mi? Evet, şu kısımdan cihaz araya basmamışız. İki tane çıktı ama birinde mikrofon işareti var.
Dedi zaten JBL yazıyor ya. Ona bak.
Ama bu da olabilir.
Hayır, JBL yazamaz.
Ha gerçi şeyi bile yazıyor yani. Evet, %70 pili kalmış bu arada.
Ha, o zaman şarjı bitmiyor. O hep yanıp sönüyor demek ki.
Olabilir. Ay şu an yanıp sönmüyor bu arada.
Ha evet, cihazı bulduğu için sabit yanıyor.
Tamam. Hadi bakalım. Şimdi bir şarkı açacağım ben. İlk olarak ses kalitesini babamla test edeceğiz. Sonra da dışarıya ses veriyor mu onu test edeceğiz. Hemen şarkı açalım. Başlamadı.
Biraz ileri al. İleri al.
Çok iyi ses.
Çok iyi.
Şu an dinliyoruz, dışarı ses geliyor. Yaklaşınca ses geliyor ama
Bu arada ben son ses dinliyorum. Dışarıya çok ses veriyor mu?
vermiyor. Ver bir de ben takayım, sen çek.
Şimdi babam denesin önce. Sonra öbürünü deneyeceğiz.
Şöyle şuradan ayarlayayım.
Açıyorum şarkıyı. Açtım.
Geliyor mu ses? Ses çok iyi.
Çok az bir şey geliyor ses.
Baslar falan 10 numara.
Aynen. Bayağı iyi. İyi değil mi?
Çok güzel Ediz.
Tamam, durduruyorum şarkıyı. Evet.
Çok iyi.
Şimdi ben ilk önce öbürünü deneyeceğim. Sonra babam öbürünü deneyecek. Al baba.
Öbür kulaklığı mı?
Hı.
Onu biliyoruz ya zaten.
Ama biliyoruz ama işte üstüne.
Ha, aradaki farkı anlamak için mi?
Aynen.
Aynı şarkı çalsın o zaman.
Aynı şarkıyı açacağım.
Direkt öbürüne bağlan.
Fakat şunu bir kapatalım. Öbürüne bağlanalım.
Yalnız Ediz, bizim öbür kulaklığımız da çok iyi olduğu için çok bir fark hisseder miyiz bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ya bunun da fiyatına bakalım. Fiyat performans yaparım.
Aynen, bir de ona bak, o çünkü.
Abi açmadık. Bu da aynı şekilde buradaki düğmeden açılıyor. Şu şekilde. Bunun da burada şarj yeri var.
Bunun şarjı az bak, kırmızı yandı.
Yo 90. Bunun %90.
90 mı? Hadi ya. Bak iyiymiş ha.
Ben buna alışkınım <laughs> açıkçası, daha şey geldi böyle.
O artık benim oldu.
Aynen, bu artık babamın.
Bak bunda gerçekten dışarı çok ses veriyor. Ediz yok diyor. Değil mi?
Yok abi.
Hadi ya.
Yok. Baslar aynı gibi ama bunda böyle ses zayıf geliyor. Öbüründe çok tok bir ses geliyordu değil mi?
Açık mı ama sesi sonunda?
Açık açık, sonuna kadar açık. Açayım mı bak?
Ha.
Öbüründe daha tok geliyordu.
Yok, buradan açtım. Ama bak bunda şöyle bir fark var. Çok böyle kavramıyor. Sanki kenarlarda boşluk kalıyor gibi.
Aynen.
Öbürü biraz daha sıkı böyle. Tam oturuyor. Bu birazcık böyle bol gibi.
Ama bir de ses biraz zayıf geliyor değil mi? Tok gelmiyor çok.
O bir tık daha kaliteli.
Aynen, bir tık daha fazla geliyor onda böyle ses.
Bir tık daha kaliteli ama bunda da gel.
Bir dakika, sen açtın ya, ben bir daha deneyeyim.
Aynen, şimdi bir daha dene. Gerçekten bunda da çok güzel ses. Baslar falan çok iyi.
Yok abi.
Ama tabii o biraz daha farklı ya.
Bunda bence daha iyi. Hemen bunun da bir fiyatına bakalım.
Hemen bak şimdi oradan.
Preo.
Preo.
Google'dan.
Preo My Sound.
Yok, o My Sound benim şarkım demek.
Belki modelidir. Tam modelin ismi olabilir.
Preo.
My kulaklık.
Bu galiba.
O değil. O değil. Modeli farklı o.
Dur. Şuna bakalım, ilk gelmişti bu. Bu mu?
Ona bak bakalım.
My Sound.
İn aşağı.
Abi bunun şu mu?
Hayır değil ya.
Değil.
O modeller değil. Kenarı şöyle şey olacak. Ya bu çok eski bir model olduğu için belki aynısını bulamayabilirsin.
Kırmızı o. Giremedim. Aynen bu.
Şu.
Aynı şey zaten.
Aynısı evet.
Stokta yokmuş. 70 TL diyor.
Oha lan ne kadar ucuzmuş.
Ama bir yıldız abi.
Ama çok eski. Nasıl olur ya?
Sitede bir yıldız vermişler buna.
Allah Allah. Oğlum bu bunun 10 katı mı lan? Bu 70 bu 700 lira mı? Olamaz. Geri yap.
Ama bilmiyorum.
Geri yap. Başka yerden bak.
Bir dakika.
Mümkün değil ya. Bu 5 sene önceki fiyat falan olabilir mi?
<laughs> Aa bak Trendyol'da.
Stokta yok diyor. Stokta yok diyor. 139.
140 lira.
Ama ne zamanmış o?
Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimal bugündür. Öbürüne de Trendyol'da bakmıştım. 400 lira. Bir daha bakalım şuna. Belki bir yanlışlık falan olmuştur.
Dur bir dakika.
700 lira dedim ama.
Belki başka modeldir. Evet.
Versene bir JBL'e bakalım.
Yok bu çıkmıyor. Çok eski model ya, o yüzden çıkmıyor ama bence bunun şu andaki fiyatı gene 300 lira falan vardır ya.
Bir dakika. Bir daha JBL'e bakalım mı?
JBL'in ismini yaz.
JBL. Zaten burada var bakın aynısı. JBL t460bt.
Birazcık böyle şey gibi oluyor. Hediyenin fiyatına bakıyoruz ama.
Evet. Bakın burada.
Oğlum bu ne lan? 1 milyon, 1100, 1200 lira yazıyor.
Ama hayır, o burada fiyatı yazıyor. Ama bakın arkadaşlar, o bir yıldızdı, bu 5 yıldız. 4.7. Mesela Teknosa'dan bakalım. Az önce şeyden bakmıştım. Farklı yerden. Aynen abi.
Evet 700.
700 lira bu.
O değil. Biraz önceki site neyse 1100 küsür lira yazıyordu.
Hayır baba, o bak burada da şey zaten. Burada da aslında 700 bak. Bu şey baba, cimri sitesi ya.
700'müş.
O en yüksek olanını gösteriyor bize.
Anladım tamam. Tamam Ediz yani. O 700 lira şu da muhtemelen bizim tahminimiz, bulamadık fiyatını ama 250-300 lira falan vardır.
Evet. 300 lira falan. Ya ben şimdi
Ama şimdi devamlı kullanacaksanız, çok sık kullanıyorsanız ve hani ileriye dönük düşünüyorsanız bu daha iyi.
yani bence bu daha iyi.
Çünkü çok ayarı falan şey çok fazla.
Ama böyle çok kullanmıyorsanız bunu da alabilirsiniz yani.
Yani arada bir kullanıyorsanız bu yoktur da buna benzer bir şey alınabilir.
Aynen. Yani bu fiyat performans olarak bence 10 üzerinden 7 falan.
Ediz bence ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu 10 üzerinden 10 diyeceğim ama hadi 9 diyeyim. 9 veririm.
Abi bu birazcık pahalı ama cidden çok kaliteli.
Bu çok iyi.
Şu şey de benim çok dikkatimi çekti. Bakın böyle içine katlanabiliyor. Küçücük bir şey olabiliyor.
Evet. Şunu kalitesini bence kullandıkça daha iyi anlayacağız.
Bence de. Bakın hani böyle olabiliyor. Dönüyor. İşte ne bileyim şöyle oluyor.
Tabii çantası mesela şeye binerken çantana falan koyabilirsin.
Böyle çevrili falan. Çok güzel. Aynen bu şekilde. Bir de mesela şunun şuraları hiç kaliteli değil bu girip çıkma yerleri.
Hı hı.
Bakın buradan <laughs> açılmış kulaklık. Yani bu mesela kulağındayken ben böyle yapıyorum. Kulağımdayken böyle oluyor. Ama bunda öyle değil bak.
Evet.
Kademe kademe bir de. Yani bu daha kaliteli bir şey ve şu küçülme olayı benim acayip hoşuma gitti. Şu şekilde. Böyle küçücük bir şey oluyor yani. Yani burada da şarjı var dediğim gibi. Başka bir şey yok kutu içinde. Evet, bunu da şarja takarız.
Tamam, onları göstermiştik.
Evet, yani bu kadardı. Bence bu kalite olarak 10 üzerinden 10 alır. Çünkü bayağı kaliteli güzel bir şey.
Zaten 5 yıldız almış ya.
Aynen, her yerde 5 yıldız almış. Yani fiyat performans olarak çok fazla alamaz. Pahalı biraz ama çok iyi kalite olarak.
Mesela ben kulaklık alacak olsam şu an, hani ben çok kullanmıyorum ya.
Bunu alırım. Çok kullanmıyor olsan bunu alırsın.
Ben mesela 700 lira verip bunu almam şu anda.
Çok kullanmadığın için bunu alırsın.
Ha, çok kullanmadığım için şöyle 200-300 liralık bir şey alırım.
Ama şimdi
Ama sen mesela belki şu anda sen de çok kullanmıyorsun ama belki bir sene sonra falan
mesela YouTuber'lar falan, YouTuber'lar için bu aslında. Hep kulaklık takıyorlar ya videolarda falan.
ya şey de öyle. Bir de mesela metrobüs şeyle metroyla falan yolculuk etsen, bir yerlere gitsen falan çok kullanırsın.
Aynen, öğrenciler için de iyi.
İşte bu sene kullanmıyorsun ama belki seneye çok kullanacaksın ya da ondan sonraki sene.
Ve benim aklıma şey de geldi. Mesela böyle evde çalışan bir insansan, toplantıları falan giriyorsan evden böyle.
Evet.
Bunu takarsın yani. Bluetooth bağlantılı. Normalde kablolu kulaklık takıyor genelde insanlar ama güzel yani. Ben bayağı beğendim bunu. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.